Selamlar arkadaşlar, ben Cengizhan. Bugün sizlerle beraber inanılmaz grafikli, yani gerçekten ayırt edemeyeceğiniz bir oyun olan Unrecord'un trailer'ını beraber izleyeceğiz. Normalde böyle bir video çekmem arkadaşlar ama hani bu videoyu izlerken aynı zamanda yorum yapmayı çok istedim. Çünkü çok gerçekçi bir oyun. Yani oyun olduğunu anlamayacaksınız belki. Hemen direkt başlatayım şöyle. Zaten kısa bir video, zaten video da çok uzun. Bizim videomuz da çok uzun olmayacak. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an gerçekten bir farkı yok. Yani ben an-, anlam veremedim. Bir kere izledim ben, bir daha sizle beraber izleyeyim dedim de yani artık yani teknoloji çok farklı yerlere gidiyor.
Shots fired! Shots fired!
Yani şunun gerçekliğine inanamıyorum. Yani gerçekten inanamıyorum da. Ben işim gereği böyle, e, yazılımcı olduğum için hani az çok mevzusunu anlıyorum ama gerçekten bu kadar hızlı ilerlemesi teknolojinin inanılmaz. Bu Unreal Engine beş ile yapılıyor yanılmıyorsam. Onu söyleyeyim, yanılmıyorsam Unreal Engine beş ile yapılan bir oyun. Unreal Engine beşte şu an, e, böyle bireysel kişilerin çok yüksek grafikle oyun yapabileceği bir, nasıl desem, sistem kurdu kendine. Yani artık bu tarz oyunlarla beraber biz gerçekle oyunu ayırt edemeyeceğiz. Öyle diyeyim. Oyunun sesini de biraz kısayım da şöyle telif falan yemeyelim. Yani bir de, e, adamların hani, e, kafasından falan vurduğunda sansür giriyor. Herhalde oyun artı on sekiz olduğu için filan hani. Hani YouTube'dan şey yememek için, e, ceza yememek için mi artık öyle yaptılar bilmiyorum. Herhalde hani adamların mermi yiyip hani hasar alma olayı da biraz artı on sekiz. Yani onun efektleri de herhalde çok iyi ki adamın yüzlerini falan gizliyorlar. Büyük ihtimalle parçalanma efektleri falan bayağı detaylı.
Where the f is Oscar?
Abi şu an bitti. Abi video bu kadar ama video ile alakalı, oyunla alakalı yorum yapmak gerekirse arkadaşlar oyun şurada baştan dönsün ben anlatırken. Hani, e, günümüz teknolojileri tabii çok hızlı artıyor. Bir de bu Unreal Engine beş ile beraber bu daha da hız kazandı. Hani günümüzde zaten artık, e, bağımsız geliştiriciler de grafikler, hani yüksek grafikli oyunlar yapabilmeye başladı böylelikle. Bu Lumen teknolojisi falan. Hani, e, Epic Games zaten biliyorsunuz Epic Games'ten de. Epic Games yani bütün direkt sisteme, bütün herkese bir katkıda bulunmuş oldu bu Unreal Engine beş ile beraber. Bu arada şu an Unreal Engine beş bedava. Hani belli bir, e, ücrete kadar, yanılmıyorsam bir milyon dolar mıydı? yüz bin dolar mıydı ne? Hani oyununuz, oyun yaptınız diye Unreal Engine beşte.
Belli bir sınıra kadar sizden hiçbir ücret talep etmiyor Unreal Engine oyun motoru. Hani yüz bin dolara geçtiniz, ondan sonra belli bir miktar bir para istiyorlar galiba ama hani oyun satışınız zaten yüz bin dolara geçiyorsa arkadaşlar o kadarını verin. bir milyon dolar da olabilir bu arada, emin değilim dediğim gibi. Yani arkadaşlar gerçekten teknolojilere akıl, akıl sır ermiyor artık. Çok hızlı ilerliyor bu e, grafik teknolojileri. Mesela geçen sene aldığınız bir üç bin serisi kart bu sene böyle idare eder. Öbür sene belki de işe yaramaz olacak. Yani o kadar hızlı gelişiyor ki bu grafik teknolojileri. E tabi bununla beraber bu optimizasyonlar da gelişiyor. Ona da bir lafım yok. Ama dediğim gibi hani akıl sır ermiyor. İnanılmaz grafikler, muhteşem grafikler artık gelmeye başladı günümüzde oyunlar tarafından. Daha da iyisini daha düşük sistemlerde de istiyoruz. Umarım optimizasyonları da geliştirirler ve böylelikle çok daha yüksek grafiklere hani çok daha optimize sistemlerde oynayabiliriz. Benim yorumlarım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenip keyif aldığınız bir video olmuştur. Hani ben zaten sadece yorumlarımı belirtiyorum size. Umarım yorumlarımdan keyif almışsınızdır, bilgilenmişsinizdir, yararlanmışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar. Öbür videolarda, öbür bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.